Merhaba. <laughs> Evet, büyük bir problemimiz var. Güneş yavrularını yatağıma taşıdı. Eh, bundan çok şikayetçi miyim? Olmamam gerekir. Yavruları çok seviyorum. Ama acayip kokuyorlar. Acayip kokuyorlar. Bu arada bizim eh, Sado'nun gözüne bir şeyler damlatayım diye e, elime aldığımda Sado'ya saldırdı. Diğer kedilerin varlığını hiç istemiyorlar. Muhtemelen bu yüzden yollarını ayırdı. Öbür taraftan buraya taşıdı. Çünkü öbür tarafta da şey var. Lan dur lan, dur lan. O benim Sadom. Sen bebişlerini buraya taşımadan, sen bebişlerini buraya taşımadan şey vardı. O Sado, Sado buradaydı. Tamam mı? Bırak, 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 bırak. O, o bebiş, o da, o da bebiş. Senin yavrularına zarar vermez. Oh. Evet, öbür tarafta da Miyamoto var. Miyamoto ile anlaşamadılar. Ondan da, onun da yavrusu var muhtemelen. Ee, onun da yavrusu var. Muhtemelen anlaşamadılar. Evet güzelim. Anam tatlım benim. Evet. Miyamoto ile anlaşamadıkları için yavrularını buraya getirmeyi tercih etti. Bu arada diğer kedileri de posta koyuyor. Şimdi, ah, dün şeyi kovaladı. Bizim Akalın'ı kovaladı. Başka kimi kovalıyor bilmiyorum. Şeyler yanaşmıyor. Sarı kediler yanaşmıyor. Sarı bir erkek vardı. <laughs> Koyduğum ismi bile unuttum, o kadar yabani. Onlar yanaşmıyor bile. Çünkü bizimki durmadan kovalıyor. Aynı şeyi Yoşi yapıyor. Yoşi de sabah şeyle boğuştu. Bizim Zoro'yla boğuştu. Zoro'ya iki lokma bir şey yedirmek istedim. Arkasından seslendim ama o kadar korkmuş ki hiç dönüp bakmadı bile.
Evet. Sokakta yapabilir mi bunu da bilmiyorum. Durun lan, kavga etmeyin. Her, her gelen çocuğun gözüne vuruyor lan. Ana. Zaten gözü sakat. Gelen giden de bunun gözüne pati atıyor. Yedin mi kızım mamanı? Hı? Sana kıh mı diyorlar? Sana kıh mı diyorlar oğlum? Ha, vay, evet. Sinir bozucu. Seni sevmiyorlar mı bunlar? Nasıl kız bunlar lan? Nasıl kız bunlar lan? Ha, senin gibi yakışıklı bir kediyi nereden bulacaklar? Garip. Akşam, akşam da şimdi de nazlanıyor. Ne oldu? Tamam, kızıyorsun. Kızıyorsun da. Kime kızıyorsun? Bana mı kızıyorsun? He? Sana pati atma, atanlara değil bana mı kızıyorsun? Ah, evet, öfke nöbeti geçiriyorsun, biliyorum, farkındayım. Ha, böyle işte bu kızlar da hep böyle ya. Vallahi ne cadalozlar. Tamam, kıh. Canını yakar, dikkat et. Evet, öfkelisin biliyorum da sakin ol. Sado. Oğlum sakin ol. <laughs> Sen öfkeni atamadın mı sen? Öfke nöbetini atamadın mı? Bu cadılos sana pati mi attı? Sen de o öfke, öfkeni yenemedin ha? Şimdi dalaşacaksın, vallahi dövecek seni. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Ulan nereye gitsem peşimden geliyor bunlar. Başka yere taşınsam oraya da taşınacaklar. Evet, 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 evet. Rahat yok. Çok daha geniş bir alana ihtiyacımız var bizim. Bakalım emekli olunca yapabilecek miyiz o işi? Kızım, garibim. Garip kızım. Sen güzel bir kızsın lan. Ben seni çok seviyorum. Garip, kızım. Yedin mi mamanı? Bir bakalım garip mamasını yemiş mi? Yememişse sen ye. Ulan am, karnın küp gibi. Karnın küp gibi. Oh. Oy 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 oy. Yemiş mi bakalım? Orada demin uğraşıyordu. Pek de dokunmamış. Hiç dokunmamış. Garip mama yemiyor. Yiyor gibi yapıyor. Beni aldatıyor. Evet. Bayağı işimiz var. Seni salona bırakalım salon. Oh, bugün epey yapılacak işim var. İki gün temizlik yaparım diye düşünüyordum. Ama halletmem gereken daha önemli bir şey var.
Der. Seni köpek seni. Evet. Pamuk Prenses'in gelme işi de bundan galiba. Pamuk Prenses'i de kovalamış olabilirler. Evet. Bu ihtimal yüksek. Rahat bırak lan çocuğu. Orada oynuyor koca alan. Senin bebişlerine dokunduğu yok. Kendisi bebiş zaten. Hı? Cadılos. Cadılos. Güneş. <laughs> Güneş. Cadılos Güneş. O kendisi bebiş zaten. Öyle kötü kötü bakıyorsun. Hadi bakalım. Gel. Gel. Eşek herif. Lan gel yavrularına gidelim biz. Yani. Sen... Gel. <laughs> Gene attı mı? Pati mi attı sana? Şu gözü bir kontrol edelim. Gözde bir umut var mı hala? Hala hmm, çıkmamış candan umut kesilmez diye bakıyorum ama. Göz bebeği kalmamış. Nasıl bir virüsse bu? Göz bebeğini resmen eritti. Oh. Neyse, yapacak bir şey yok. Lan bebişler. Bebiş bebişler. Yerime göz dikmiş bebişler. Çekip gideceğim lan. Vallahi çekip gideceğim. Buraları size bırakacağım. Bu kadar. Bu kadar heveslisiniz madem. Oh. Ay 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 uykum. Fena uyumadım ama. Uykuyu alabilmiş değilim. Sabah dördünde kaldırdı garip beni. Saat yediye geliyor. Birazdan hazırlıklarımı yapıp dışarı çıkacağım. Geri dönmem öğleni bulur. Öğleden sonrayı bulur. Sonra dinlenirim, yarın da temizlik yaparız. Bugün bu işleri mutlaka halletmem gerekiyor. Evet, bugün bu işleri mutlaka halletmem gerekiyor. Öğlen saatlerinde gitsem gideceğim yere. Aa, akşam anca anca çıkış hallederim. Biter mi bitmez mi işlerde o da belli değil. Muhtemelen öğleden sarkı sonraya bile sarkabilir yapacağım işler. Her neyse, şimdi tütünümü sarayım, yanımda biraz şey olsun istiyorum. Sigara. Dışarıdan sigara satın almayacağız. <laughs> Ki bebişlere mama alalım. Evet, oradan ettiğimiz tasarrufla bebişlere mama alalım.
Evet. Bugünlük burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Tam görmek istediğim manzara bu. Tam görmek istediğim manzara bu. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.